Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Denklemlerle ilgili olan ilk konu testimizi bugün sizlerle çözeceğiz. Gerçekten 7. sınıftaki en önemli konulardan biri denklemlerdir. Bundan sonraki problemlerde veya diğer konularda denklemleri çok sık kullanacağız. O yüzden lütfen testin çözümlerini güzelce dinleyin. Birinci soruyla başlıyorum. Yukarıdaki terazi modeli dengede durmaktadır. X yerine hangi sayı gelmelidir demiş. Bu teraziler dengede durması için ne gerekir arkadaşlar? Sol kefe ile sağ kefenin eşit olması gerekir. Şu an sağ kefedeki ağırlığım kaç kilogram ya da kaç gram? 17 değil mi? O halde sol tarafta da aynısı olmak zorunda. 8 ile hangi sayıyı toplarsam 17 elde ederim? 9'u. O halde x'in ağırlığının 9 olması gerekir. İkinci soru yukarıdaki terazi modeli dengededir demiş. Yine arkadaşlar bakın birinci sorudaki gibi tek fark bir tane x değil iki tane x var. Yine buradaki ağırlıklar toplamını bir bulalım. 16, 15 ve 11 topladığım zaman 42 olacak. Bu tarafta da 12 artı 2x var. Yani demek ki burada da ağırlıkların 42 olması gerekiyor. Hangi sayıyla 12 toplanırsa 42'ye ulaşırız? 30 değil mi? O halde şu iki tane x'in ağırlığının 30 olduğunu anlıyorum. 2x 30 ise 1x 15'tir. Üçüncü sorumuz yukarıdaki terazi modeli dengededir diye başlamış. Yine x soruluyor. Burada arkadaşlar bakın sol taraftaki x'lerle sağ taraftaki x'ler aynı ağırlığa sahip olduğu için bunlar birbirini dengeleyecektir. Şununla şu birbirini dengelemiş olsa, bununla bu birbirini dengelemiş olsa artık sol tarafta 22 ağırlık olduğunu anlıyorum. Bakın 13 buradan, 9 da buradan 22. Bu tarafta da 22 olmalı. O halde 14 ile kaçı toplarsak 22 olur? 8'i. Demek ki x 8. Dördüncü soru yukarıdaki model yine dengedeymiş. Buna göre terazideki eşitliği gösteren denklem aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bu sefer bize x'i bul dememiş. Denklemi yazmamı söylemiş. Terazimizin sol kefesinde ne var? 2 tane x var. 4 artı 7'den de 11 ağırlık geliyor. Sağ tarafta ne var? Bir tane x var. Sadece x yazmam yeterli. 1x yazmama gerek yok. Sayılara baktığımda da burada da 17 geliyor. O halde 2x artı 11 eşittir x artı 17 yani A şıkkı olmalı. Beşinci soruda bakın şunlar 6 kilogramlıkmış. Üçgenlerde 8 kilogramlığa denk geliyor. X'in ne kadar olduğunu sormuş. Sol kefedeki ağırlığımı bulayım. 6, 12, 18, 24, 30. Bu taraftaki ağırlığım 30. Üçgenlerin de ağırlığı belli. 8, 16, 24. Bu tarafın da 30 olması gerekiyor. Demek ki burayı 30'a tamamlayan şey şuradaki 2x'in ağırlığı. 24'e kaç eklersek 30 olur? 6 eklersek 2x 6 ise 1x 3'tür.
Yine burada dengede olması gerekiyormuş arkadaşlar. Bakın bir tane şu ağırlık 3 tane üçgene eşit olduğuna göre daire yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir diyor. Bir kere şununla şu birbirini dengeleyecek değil mi? Buradaki siyah kütle 3 tane üçgene eşit olduğuna göre şu siyah kütleyle şuradaki üçgenler de birbirini dengeleyecek. O halde sol kefede sadece bir üçgen, sağ kefede de bir yuvarlak kalacak. Demek ki sağ kefeye bir tane üçgen koysak bu dengede olacak. 7. sorumuz. Bakın mavi kare bilinmeyeni, kırmızı artı, artı 1'i, yeşil eksi, eksi 1'i gösteriyormuş. Bu eşitliği gösteren denklem hangisidir diye sormuş. Bu tarafta 2 tane x var. 4 tane de eksi yuvarlak var. Eksi 4 yani sol tarafta 2x eksi 4 olmalı. Sağ tarafta ne var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane artı var. Demek ki 2x eksi 4 7'ye eşitmiş. O halde cevabımız Ceyhan. Bu teraziler dengedeymiş. Buna göre üçgen bir cismin kütlesinin daire cisminin kütlesine oranı kaçtır? 2 tane yuvarlak bir tane şu ağırlığa karşılık geliyormuş. Burada arkadaşlar isterseniz sayı verebilirsiniz. Ya da dengeleme yapabilirsiniz. Mesela burada bir tanesi iki yuvarlığa karşılık geliyorsa o zaman şurada sanki 4 yuvarlak varmış gibi düşünemez miyim? Hani şu iki yuvarlak, şurada iki yuvarlığa karşılık geldiğine göre eğer yuvarlakları koysaydık buraya 4 yuvarlak gelecek. 5 tane üçgen, 4 tane yuvarlığa karşılık geliyorsa demek ki burada üçgenin ağırlığı 4'ün katı olan bir sayı olmalı. Yuvarlağın ağırlığı da 5'in katı olan bir sayı olmalı ki bakın şuradaki gizli çarpmayı yaptığım zaman 5 kere 4'ten 20 gelir. 4 kere 5'ten yine 20 gelir. O halde üçgenin daireye yani yuvarlağa oranı 4 bölü 5'tir. Kareyi sormuş. Hangi sayıdan 11 çıkartılırsa 23 olur? Burada ters işlem yaparsınız. 11'i toplarsınız ve 34 sonucuna ulaşırsınız. Hangi sayı 6 ile hangi sayıyı çarparsam 48 olur? 8'i çarparsam. X ile 6'yı toplayınca eksi 8 olmuş. Bakın burada arkadaşlar x'i bulmak için yine ters işlemden faydalanabilirsiniz. Toplamanın ters işlemi çıkarmadır. O halde buraya eksi 6 olarak yazarım. Fakat bunların işaretleri aynı olduğu için bunlar kendi aralarında toplanır ve cevabımız eksi 14 olur. Aşağıdaki eşitliklerden hangisinde kare yerine yazılacak sayılar diğerlerinden farklıdır? O zaman hepsini çözmeliyim. 8 ile hangi sayı toplanırsa 12 olur? 4. 7 ile hangi sayı çarpılırsa 28 olur? 4. 13'ten hangi sayı çıkartılırsa 9 olur? 4. Hangi sayı 3'e bölünürse 12 olur? Burada 3 ile çarpmam lazım. Bakın ters işlemi 36. O zaman buradaki farklı olan şık Denizli'ymiş.
Eşitliğinin sağlanması için kare yerine hangi sayı gelmelidir? Burada yine tersten gitmem gerekir arkadaşlar. Eğer ben buradaki sayıyı bilseydim önce 2 ile çarpıp en son çıkarmayı yapardım. Ters işlem sorularında ne yapıyoruz? En son yaptığımız işlemi ilk yapıyoruz. Yani ben en son 6'yı çıkarırdım ya hani. Bu sefer 6'yı eklerim. 24'e 6 eklersek 30 olur. 2 ile demek ki kareyi çarpınca 30 olmalı. 2 ile hangi sayı çarpılınca 30 olur? Yine çarpmanın ters işlemi bölme. 30'u 2'ye bölerek 15 bulabilirsiniz ya da aklınızdan da bulabilirdiniz. Eşitliğinin sağlanması için kare yerine hangi sayı gelmelidir? Yine bir önceki soruda olduğu gibi toplama aslında burada en son yapılması gereken işlemdi normal şartlarda ama ters işlem sorusu olduğuna göre ilk önce buradan başlıyorum. Toplamanın tersi nedir? Çıkarmadır. 15'ten 9'u çıkartıyorum, 6. Hangi sayı 3'e bölünürse 6 olur? Bölmenin tersi nedir? Çarpma. 6 ile 3'ün çarpımı 18. Demek ki kare 18 olmalı. Evet arkadaşlar, testimiz burada bitti. Umarım yardımcı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.